Coşkunun bir başka yansıması geleneksel bir yürüyüşle devam etti öğleden sonra. 29 Ekim coşkusunu yaşamak için Adalar mevkiinde düzenlenen Cumhuriyet yürüyüşüne binlerce Eskişehirli katıldı.
Eskişehir'de binlerce vatandaş Cumhuriyet için yürüdü. Atatürkçü Düşünce Derneği tarafından düzenlenen ve sivil toplum kuruluşlarının da destek verdiği yürüyüş, Porsuk Bulvarı'nın Atatürk Caddesi girişinde başladı. Marşlar çalındı, sık sık Mustafa Kemal Atatürk'ün askerleri sloganları atıldı. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Porsuk mevki Türk bayraklarıyla al kırmızıya boyandı. Gururun ve coşkunun yaşandığı Cumhuriyet yürüyüşü Vilayet Meydanı'nda son buldu.